YouTube'daki videolarımı neden sildim? Arkadaşlar, şöyle bir geriye dönüp baktığımızda işte o zamanki şartlarına göre çekilmiş videolar vardı. Tabii kalitesi düşük kaldı. Ortalama 5 yıldır video atıyorum YouTube'a. Onları bir güncellemek istedim. Sonra artık bu yıllara geldiğimizde, yaklaştığımızda yani avcılıktan uzaklaştığımı gördüm. Yani video konusunda. Normalde avcılığımıza devam ediyoruz da video konusunda artık biraz tekneye girmiş gördüm kendimi. Ve yani bunu da pek istediğim bir şey değildi açıkçası. Lakin hem sizin yönlendirmenizle hem de benim almış olduğum ekipmanların işte videolarını atmam sebebiyle, paylaşmam sebebiyle bu tarafa doğru gitmişiz. O yüzden YouTube'daki tüm videolarımı sildim arkadaşlar. 15 gün sonra yeni sezonumuz açılıyor. Bu sezondan itibaren teknik video hiç yok. Ürün hiç yok. Sadece avcılık var arkadaşlar. Artık av yapalım ve videolarım 20 dakikayla yarım saat arasında olacak. Ne söyleyeceksek o esnada söyleyelim. Yani burada fazla video yapmayalım. Çok güzel ekipmanlarımız var, kameralarımız var. Bunları avcılıkta kullanarak size jilet gibi görüntüler sunmaya çalışalım. Böyle bir karar aldım. Bence de güzel oldu. YouTube'dan 5-6 video yine bıraktım. Shorts'lardan hani kanal komple <laughs> şey olmasın diye, boş olmasın diye 5-6 video bıraktım öyle. Onlar öyle takılıyorlar. Sezonda yeni videolarda görüşmek üzere. Bence çok güzel bir şey oldu. Bundan sonra avımızı yapalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.